<laughs> Söyle, ne diyordun?
Benzin diyorum, ucuzmuş orada. <laughs> Almanya sınırı diye herhalde. Almanya fiyatları mı anlamadım.
Kaç yazıyor?
1.96 yazıyor.
1.96 galiba, evet.
Aynen.
Başlattın değil mi?
Evet.
Evet. Şu an başladı. Tamam. Aachen'a hoş geldiniz. Az önce zıplamıştım. Şimdi hevesim kalmadı. Çünkü bu arkadaş bir saattir videoyu başlatamıyor. Burası meydan. Burası belediye.
Evet, bugün Aachen'dayız.
Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs>
Ben çok ısrar etmiştim. O yüzden geldiler.
Ha evet, videomuzda Aachen'a geleceğiz söz diyorduk.
Ben bayağı ısrar etmiştim.
Evet, o videoya ithafen. <laughs> O videoyu da şuraya.
O videoyu da şuraya <laughs> kart olarak ekleyelim.
<laughs> Evet.
Evet, sonunda Aachen'a geldik. Şimdi meydandayız. Ne yapacağız bugün Özlem?
Bugün ben size küçük bir şehir turu attıracağım. Onun dışında güzel bir yer bulacağız yemek yemek için. Neresi olduğunu asla bilmiyorum. Akşam böyle bir şeyler içip günü benim evde kapatırız diye düşünüyoruz.
Bir de arada bir masa tenisi.
Hah, masa tenisi. Evet, Bartu abimiz çok iddialıymış. Ben de dedim ki ağlatırım seni. O da dedi ki görürüz. Böyle şeyler.
O zaman iyi seyirler.
Görüşürüz. RWTH'dan mezun olan doktora sahibi insanlar, doktora mezunları Çeşmenin tepesine çıkıyor bir gelenek olarak. Geliyorlar burada alkollerini alıp, keyiflerini yapıp eğlence için tepesine tırmanıyorlar. O tepedeki de Karl'ın heykeli. Karl da buranın en böyle yüce, ulu kralıymış. Onun yanına çıkıyorlar. Burası da bayağı en eski yerlerden biri galiba. Burasının da bir hikayesi var ama ben bilmiyorum. Bu da tarihi. Yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız tur için geldiğinde hep bunun başında durup bir şeyler dinliyorlar. <laughs> Hiç dinlemedim. Şehrin bu kısmı şehrin eski kısmı olabilir herhalde, bilmiyorum. Yani tam merkezi. Yıllardır aynı kalan. Yılbaşı marketi falan.
Şu sokak da çok güzel görünüyor.
Gezgin Özlem'le
Evet,
Merhaba
Aachen turu.
bazen mesela ben tam bir şey söyleyecek oluyorum.
arkadaşlar.
Bartu videoyu durduruyor falan, ben böyle.
Niye yani? Şu alan Kaçof diye geçiyor. Kralın bahçesi gibi bir şey burası. Bayağı bildiğim boşluk. Belediyenin arka tarafı, diğer köşesinde de kilise bulunuyor. İki yerin ortası. Burada etkinlikler falan düzenleniyor. Bence zamanında kral halkı buraya toplayıp oradan kafalarına bir şey fırlatıyordu. <laughs> Yani benim tahminim o. Çünkü hani adam burada yaşamış. Karşısında duasını etmeye kiliseye geçmiş. Burası da onun oyun alanı.
Tam gözüküyor. Keşke benim olsa. Almanya'da neredeyse her şehrin kendine ait yerel pastanesi Bäckerei oluyor. Fırını diyebiliriz. Nobis de Aachen'ın fırını. Metrekare başına 10 tane Nobis düşüyor Aachen'da. Burası en büyüklerinden biri. Çok güzel ürünlerimiz var. Tavsiye ederim. Güneş gören Avrupalılarımız çayır çimen bulup uzanıyor. Şekil bir ağda göreceğiniz gibi. Burası Elisenbrunnen diye geçiyor. Elizen Çeşmesi aslında. Çünkü kükürtlü su çıkıyor. Hatta zamanında ilk böyle buraya kralın yerleşme sebeplerinden birinin buradan çıkan kükürtlü sağlıklı su olduğu da söyleniyor. O 1500'lü yıllarda, 1300'lü yıllarda bütün böyle yüce yüce krallara hep Aachen şehrinde taç giydirilmiş. O yüzden Aachen'ın böyle tarihi bir önemi falan da var. Bitti bu kadar. Buradan da işte tarihi bir şeyler çıkartmışlar. Biz gelelim üstüne dolar euro atalım diye muhtemelen. Çünkü içindeki paraları toplayıp ben kiramı ödemeyi planlıyorum.
Ufak ufak paralar ama.
Ufak ufak ama çoklar.
Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya kira bile ödenir. Ha, küçük insan.
Burada böyle çeşmeden de bu kükürtlü su değil mi?
Aynen, yani kükürtlü ne varmış içinde? Nitrum, kalsiyum, flor, kalyum ne bilmiyorum.
Birkaç tane mineraller falan.
53 derece sıcaklığındaymış yaklaşık olarak.
53 derece.
Aynen.
Ve ellerini yıka bakalım, yanacak mısın?
Hayatta dokunma. Sıcak mı? Gerçekten mi?
Bir şifa şifa al, elini yüzünü bir yıka bakalım.
Çok kötü kokuyor ya.
Çok kötü kokuyor.
Bir çürük yumurta, evet.
Gerçekten çürük yumurta kokuyor. Ben midem kalktı az önce.
Çürük yumurta. Bayağı çürük yumurta kokuyor.
Tamam, ben elimi sokmuyorum o zaman. <laughs>
Bayağı kötü. Ben de ilk defa sokmuş bulundum. Keşke yapmasaydım. <laughs> Das var bak. Way of Ink diye bir kafe var. Bak burası bayağı güzel bir kafeymiş. Ben bunun burada olduğunu bilmiyordum. Buraya girebiliriz.
Tamam.
Hem dövme yapıyorlar hem kafe.
<laughs> Evet, burası
Coffee bar yazıyor gerçekten.
neydi burası?
Onu görmedim.
Tiyatro.
Tiyatro burası.
Tiyatro.
Burası hakkında bildiğim tek şey tiyatro olması. Bir de işte öyle büyük, güzel, beyaz.
Büyük güzel. Bir de şurada heykel var.
Heykel var.
At heykeli.
Bu kadar. Buranın cahiliyim ben işte. Ne yapacağım? Ama şu apartman çok güzel. Ve apartmanın başında saat var. Bu da böyle. Sergisi falan var.
Burası Aachen'ın kilisesi. Bu bölgedeki tarihi eserlerden biri olarak geçiyor. Yani çok önemli insanlarımız için. 1500'lü yıllarda yapılmış. Aachen'ın kilisesinin bir özelliği hazinesi çok güçlü diyorlar. Çok geniş kapsamlıymış. Meryem Ana'nın bilmem nesinin de bu hazinenin içinde yer aldığı söyleniyor. İçeride fotoğraf çekemedik. Normalde 1 euroydu. İçerideki mozaikler çok güzel. Ama sanırım Paskalya sebebiyle bir şeyler yasak.
Evet.
Her şey karanlıktı. Fotoğraf asla çektirmediler. Bu da böyle. Neyse, kilise gezimiz bu kadar.
Burası Karşıyaka. Karşıyaka Spor Kulübü nerede? Sevdalıları. Aachen Karşıyaka Sevdalıları Derneği.
KSK. Oldu bu. Aachen Karşıyaka sevdalılarını da çektin mi?
Ne?
Kırmızı yeşile.
<laughs>
Az önce öyle bir şey. Bence neden olmasın? Burası çok tatlı bir kafe. Orban. Eskiden yönetmenler böyle yaparmış ya.
Hı hı.
Kadrajı görebilmek için.
Hı hı.
Şimdi yeni moda olarak şöyle bakıyorlarmış. Bilmem.
Allah Allah.
Herhalde iki parmak arasına hizalıyorlar.
<laughs>
Bunlar da böyle Nowhere'den bilgiler.
İlahi mi söylüyor?
Evet.
Ona yürüyerek yarım saat sürüyor. 25 kilometre.
Şavarma yemeye geldik. Lübnan.
Aynen, Lübnan mekanına getirelim size ve buranın şavarması gerçekten çok güzel. Susam
Ne şavarma? Nasıl şavarma yiyoruz?
Dürüm mü oluyor?
dürüm. Şavarma dürüm.
Soslu moslu mu?
Galiba. Ben uzun süredir almadım. Şavarma tutuşturalım mı?
Şavarma <laughs> tavuk şavarma aldık. Dürüm şeklinde.
Burası Aachen'ın giriş kapısı, Kontor diye geçiyor. Bunun böyle tam çaprazında bir tane daha kapı var. O da çıkış kapısı. Bu detay çok önemli. Bir de bir rivayete göre bu kapıdan bir kere geçen biri bir daha Aachen'a yol düşüyormuş mutlaka. Ya da hani Aachen'dan çıkamıyormuş gibi bir şey. Sizi buradan geçireceğim.
Çıkamıyorsak geçmeyelim mi?
Yok, çıkarsınız.
<laughs>
Yolunuz düşüyor.
Tamam, o zaman geçebiliriz.
Tamam, anlaştık. Şurada da tantunici var. Onu da çektin mi? Şurada da Lava Lounge var.
Burada da tantunici. Yalnız bir şey diyeceğim.
Nargile var.
Tantunici olması şu an şey oldu bana.
Cazip geldi değil mi?
Evet.
Vallahi yerim diyorsanız ben de yerim. Bu kapı da okula ait bir kapı. Bir rivayete göre bu kapının içinden bir kere geçiyorsan RWTH'dan mezun olamıyorsun. Zaten okul zor, kimse mezun olamıyor diye böyle bir şey uydurmuşlar. O yüzden bu arada insanlar sürekli olarak yanından geçer.
İki kere geçersen,
Asla içinden geçmezler.
bir kere geçersen ne? İki kere geçersen nötrleniyor mu?
Nötrlemiyormuş.
Nötrlemiyor. Daha da mezun olamıyor.
Hatta şöyle, ben başvuru dönemimde bu kapıdan 10 milyon kere geçtim ki gireyim okula, mezun olamazsam olamayayım. <laughs> Yeter ki gireyim diye geçtim. Yalanmış. Giremedim. O yüzden yapacak bir şey yok.
İyi de sana girebilirsin dememişler ki kapıdan geçersen.
Ama bak, mezun olamamak için önce girmem gerekiyor.
Yo, girmeden mezun olamadın işte.
Evet. Hayır, RWTH'dan mezun olamıyorsun.
Tamam.
Sana öyle bir kısmı sunmuyor ki, başka bir üniversiteden değil.
Olamadın işte.
Bir rivayet çürüttüm. Rivayete göre Aachen'da nehir var, o da burası. Akan tek su kaynağımız bu. Ve bence de burası da nehir. Nehrin en azından bir kolu kurutmamak için böyle korumuşlar diye düşünüyorum.
Bu yolda dönerci mi var yoksa?
Bu yolda dönerci yok.
Heh.
Yolun Aachen.
Ama nereler ki buralar acaba?
Nereyi soruyorsun mesela?
Ama bu değil. Şu mesela.
Şurası bayağı şehrin dışında bir yer yani. Hani buradan arabaya ihtiyacımız var gidiş geliş yapabilmem için.
620 bin euro.
620 çok sanki ya.
Bir de zaten aynen bu
Bu 120 binmiş. 26 metrekare.
<laughs>
Jakobstrasse bayağı bildiğin şurası. Çok yakın.
Stüdyo.
Stüdyo daire. Ki bu arada mutfağı falan iyi gözüküyor.
26.
Bu 259 bin 78 metrekare. Apartman. Bu normal.
Aynen, bu da normal. Bu da şehrin biraz dışında bu arada.
Şimdi Aachen'da West Park diye bir büyük bir parka geldik. Hava o kadar güzel ki şu an ilk defa uzun zaman sonra kısa kolluyla durabiliyoruz.
Herkes böyle mangal yapıyorlar etrafta. Öğrenciler toplanmış. Mutlu, mesut, keyifliler.
Evet, etrafı da gösterelim. Bayağı büyük de bir park. Gölü de var sol tarafta.
Sen kesme falan atıyorsun, şov yapıyorsun, şov peşinde.
Ne denizi?
West Denizi.
West denizi.
West Sea. Nerenin yazıyordu?
Almancası ne C'nin?
Meer.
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 West Meer.
M-E-E-R. Ben onu söyleyemiyorum. Bence Mer.
Mer.
Ama öyle demiyor Almanlarımız.
West Mer.